Herkese merhaba. Aşçının kanalı Aşçı Tarifi'ne hoş geldiniz. Bu haftaki yeni videomuz erik marmelatı tarifi olacak. Kış hazırlıklarının başladığı, reçel ve marmelatların yapıldığı bu dönemde biz de mevsiminde olduğumuz bir ürün olan ve her haliyle tüketilebilen kırmızı erikten mükemmel bir marmelat tarifi vereceğiz. Reçelden farklı daha az şeker kullanılan ve daha kısa sürede hazırlanan bu marmelat ile dilerseniz tatlılarınıza sos yapın ya da sabah kahvaltılarınızı onun rengi ve tadıyla güzelleştirin. Şimdi dalından topladığımız eriklerle bu güzel tarif için videomuza geçiyoruz. Tabii önce sizi bu güzel dalından toplama görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
Benim burada ortalama bir kilo kadar eriğim var. Bunları yıkadım ve temizledim. Şimdi ayrı bir kap alıyorum ve eriklerimi bir bıçak yardımıyla kesip ortasındaki çekirdeği çıkartıyorum. Erikleri kaynattıktan sonra blender ile çekeceğim için bu çekirdekleri çıkarmam gerekiyor. Hepsini bu şekilde çekirdeklerinden çıkarıp temizledikten sonra hazır olan eriklerimi pişirmek için ocağa geçiyorum. Bir tencere içerisine erikleri alıyorum. Ve üzerine iki su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Üzerine yarım çay bardağı su ilave ediyorum. Ve ocağımın altını kısık ateşte yakıp şekerlerin daha kolay erimesi için üzerine bir kapak kapatıyorum. İlk on dakika kapağı kapalı olarak pişiriyorum. Gördüğünüz gibi şekerler eridi. Şimdi üzerinde oluşan köpükleri mümkün olduğu kadar temizlemeye çalışıyorum. Ve kısık ateşte ağzı açık olacak şekilde pişirmeye devam ediyorum. Marmelatım kırk beş dakika pişti. Şimdi bir blender yardımıyla pürüzsüz olana kadar çekiyorum.
Blender ile güzel bir şekilde çektim. Kıvamı da inanılmaz güzel oldu. Şimdi tekrar ocağa alıyorum ve üzerine çeyrek dilim limon suyu sıkıyorum. Ve ortalama on dakika daha pişiriyorum. Bu arada yanmaması için karıştırıyorum. Bir kaşığın tersiyle kontrol ediyorum. Kıvamı istediğim gibi olmuş. Şimdi servise geçebilirim. Benim bu şekilde küçük kavanozlarım var. Ben bunlara dolduracağım. Eğer uzun süre saklamak isterseniz kavanozlarınıza doldurup ters çevirin ve oda sıcaklığında soğutun. Daha sonra dolaba kaldırabilirsiniz. Bu güzel erikleri isterseniz soğuk içecek şeklinde de hazırlayabilirsiniz. İsterseniz reçel yapabilirsiniz. Ben kıvamından ve görüntüsünden dolayı marmelat yapmayı tercih ettim. Size de mevsiminde olduğumuz bu güzel eriklerle bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ederim. Bugünkü tarifimiz rengi ve görüntüsüyle iştah açan inanılmaz lezzetli güzel bir erik marmelatı tarifi oldu. Yeni haftada yeni videoda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.